Yerel seçimlerden sonra kemer sıkma değil, gırtlak sıkma. <laughs> Beni Türkiye'de dövecekler. Biliyorum, hazırım. Havaalanında bekleyeceğim. Borsadan çok korkuyorum Semih. Ben e-Bebek'ten çok alışveriş ettim. Çok sevdiğim ve hakikaten hem hizmetini hem mal kalitesini takdir ettiğim bir şirket. Ama kardeşim üç buçuk milyon insan mı katılmış halka arza ya? Türkiye'nin büyük sorunları var. Enflasyon, cari açık, gelir dağılımında adaletsizlik. Bunlar koşuyor. Programda arkasından yetişmeye çalışıyor.
Atilla Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Semih, merhabalar değerli Mesele Ekonomi çalışanları ve sev sevgili izleyicilerim.
Sizleri bir hafta çok özledik. Tekrar karşımızda görmek bize büyük mutluluk verdi.
Aynı şekilde ben de Türkiye hasretimi bu tip yayınlarla gideriyorum. Paylaştığınız için çok teşekkür ederim.
Şimdi Atilla Bey, Instagram'da hayatınızla ilgili paylaşımlar yapıyorsunuz. New York sokaklarından fotoğraflar paylaşıyorsunuz.
Aa, iş gezisi, tamamen, tamamen iş gezisi tabii.
İş gezisi, evet. Şu iş, böyle bir iş ben de istiyorum.
Evet, evet.
Ama tabii bir Atilla Yeşilada olmak kolay değil. <laughs>
<laughs> Evet, evet. Wall Street'e gitmiştik. Ee, büyük yatırım. Yok ya, geziyorduk hanımla. Ee,
Şimdi Atilla Bey, fotoğrafınızı koydum e, sizden izin almadan. Öyle bir saygısızlık yaptım. Soru yağdı.
estağfurullah.
Soru yağdı.
Uuu.
E, o, o soruya size yönelteceğim seçtiklerimizin bazılarını, seyircilerimizin sorularını. Çok güzel sorular geldi ama öncesinde orta vade programı size soracağım. Bugün e, önce Cevdet Yılmaz, arkasından da Cumhurbaşkanı Erdoğan e, orta vadeli programı anlattı, ekonomiyi anlattı, yaklaşımlarını anlattı.
Aa.
Sizden önce kısaca ne umdunuz, ne buldunuz sorayım.
Yani negatiflerle başlayalım. Bütün orta vadeli programlar gibi bunda da hedefler birbiriyle tutarsız. Türkiye'nin yüzde dört veya üstünde büyüdüğü bir dünyada enflasyon ve cari açıkla mücadele edemezsiniz. Bu üçünü bir araya getirmek için alınan tedbirler listesini de gözlerim şişti. Yapısal reformlardan kastedilen buysa bunlar yapısal reform değil. Bunlar teknik tedbirler. Hiçbir şekilde Türkiye'ye yeni bir patika veya yeni bir vizyon vaat etmiyor. Yine aynı şekilde para politikası yol haritası yayınlanacaktı. Eğer içinde varsa iyi serpiştirilmiş çünkü ben yakalayamadım. Twitter'da değerli uzman arkadaşlarımdan duydum. Yani iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yılları Türk lirası çok hızla değer kaybedecek dövize karşı. Bu da enflasyon hedeflerini yakalamanın ne kadar güç olduğunu gösteriyor. Kamu harcama vergi dengesine bakıyorsunuz. Borçlanma gelecek sene artacak. Evet, bütün bunları söylüyorum ama teşhisler gayet gerçekçi. Gaye Erkan'ın ve arkadaşlarının yazdığı T C M B tutanakları gibi Doğru teşhisler yapılmış. Bence en az bunun kadar önemlisi, hatta belki de daha önemlisi Sayın Erdoğan'ın bu sınıfı şereflendirerek gerek zımni gerek açık anlamda izlenen ekonomi programına destek vermesi. Bunun psikolojik öneminin çok büyük olduğunu düşünüyorum. Ve nitekim yanlışsam da düzeltin beni, ben Erdoğan'ın ağzından sıkı para politikası diye bir kelime çıktığını çok uzun zamandır hatırlamıyorum. Dolayısıyla şöyle özetleyebilirim. Türkiye'nin büyük sorunları var. Enflasyon, cari açık, gelir dağılımında adaletsizlik. Bunlar koşuyor. Programda arkasından yetişmeye çalışıyor. Bu o değil ama eğer programı çok geniş bir şekilde yorumlarsak, mesela enflasyon hedefine varılıncaya kadar sıkı para politikasına devam edecek cümlesini bir taahhüt olarak algılarsak önümüzdeki günlerde daha iyi sonuçlar elde edileceğini düşünebiliriz. Tabii daha iyi sonuçlar derken bu yabancı yatırımcılar ve makroekonomik dengeler açısından, yoksa sokaktaki vatandaş için daha çok can yanacak anlamına geliyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin yirmi altı yılında zengin ekonomi arasına gireceğiz dedi.
Evet, Sayın Erdoğan'ın siyasi olarak büyük anlam taşıyan ama pek de ne dilinden haberi olmadığını da gösteren bu tür açıklamaları var. Açıkçası ben sıkı para politikasını anlayıp anlamadığına da pek emin değilim. Çünkü büyümeden taviz vermeden sıkı para politikası yürütülebilecek olsaydı şimdiye kadar yürütülebilmiş olabilir. Ya bu ne, yani Türkiye'de enflasyon, döviz kuruna müdahaleler eş zamanlı patladı ve çok hızlı gelişti. Ben şahsen bu gayri safi milli hasıla verilerinin neye tekabül ettiğinden de pek emin değilim. Hakikaten biz söylendiği gibi yani iki bin on sekizlerde filan sekiz yüz milyara düşmüştü ekonominin büyüklüğü. Şimdi bir trilyonu aşmış. Bu pek makul değil. Türkiye'de öyle büyük bir büyüme yok. Bu konuda biraz daha okumam gerekecek. Ben şahsen satın alma gücü paritesini de pek beğenmiyorum ama nasıl normalleştirip Türkiye'nin gerçek büyümesini ve zenginleşmesini ölçeceğiz? Bence bunu bu verilerden anlayamıyoruz. Türkiye'nin zengin ülkeler kategorisine girmesine falan da kesinlikle imkan yok.
O V P'yi kapatmadan Uğur Gürses'in bir tane tweet'i var. Güzel bir noktaya değinmiş. Ee, birçok ekonomist güzel paylaşımlar yaptı ama ben bunu çok beğendim. iki bin yirmi dörtte öngörülen özel tüketim büyümesi yüzde üç buçuk. iki bin yirmi üçte gerçekleşme tahmini yüzde on nokta dokuz. Yani özel tüketimde ciddi bir düşüş gözüküyor.
Tamam.
Bu da iki bin yirmi dördün birinci çeyreğinden sonra sıkılaşma gerektiğini gibi yapılacak. Esasında adres, yani takvimlendirme esasında hep aynı şeyi gösteriyor. Seçim sonrası ciddi bir sıkılaştırma gelecek. E, ne diyorsunuz? Siz de Uğur Bey'e katılır mısınız?
Orta va- Aa, tabii, tabii. Yani orta vadeli programda çeşitli defalar bahsedilmiş. Ee, kanı damardan almayacaklar, başka bir yerden alacaklar tüketiciden. Herkes bir an önce kredilerini kapatsın ve e, ayağını yorganına göre uzatsın. Çünkü seneye ancak maaşınız kadar harcayacak. Yani tamamen tüketici kredileri kapatılacak ya da öyle bir faize gelecek ki alanın zaten ihtiyacı olmayacak.
Çok teşekkür ediyoruz güzel benzetmeniz için Atilla Bey. Çok sağ olun. Ve şimdi seyircimizin, Instagram'daki takipçilerimizin sorularına geçelim. Hazırsanız. O V P dosyasını kapatıyoruz. Daha yumuşak konulara.
Vallahi Tamam, yani hazırım herhalde, bilemiyorum. Yani bir şekilde böyle bir tuzağın içine sürüklendiğim düşüncesindeyim ama tamam, sana güveniyorum.
<laughs> Yok, gerçekten.
Türk insanının sağ, Türk insanının sağduyusuna güveniyorum.
Evet, çok doğru bir şeye güven, güveniyorsunuz. <laughs> Allah size, Allah size şans versin diyorum ve seyircimizin sorusu şimdi ekrana gelecek. Boğayı işaret etmişsiniz. Hangi yatırım aracı için acaba?
E, Yok aslında ben biraz küçümseyerek bu hayvan öldü şeklinde işaret ettim. Hiçbir şekilde yani klasik riskten kaçış yatırım enstrümanları şu anda dolar. Onun dışında pek fazla bir şey gözükmüyor şahsen. A B D tahvil faizleri yükselecek. Riskli varlıkların Bitcoin'den gelişen ülke hisse senetlerine kadar önümüzdeki aylarda iyi performans göstermesini beklemiyorum. Bu arada enteresandır. Türkiye'nin dahil olduğu gelişmekte olan ülkeler grubu piyasalarında çok sert satışlar var bütün enstrümanlarda. Ama dün itibariyle Türkiye'nin C D S'i düşüyor, Eurobondları prim yapıyordu. Yani bir hikaye yakaladık. Biraz daha ittirirsek, biraz daha sırtımızı verirsek Türkiye gittikçe zorlaşan global koşullara rağmen kışı rahat geçirir ve yerel seçimlerden sonra da inşallah artık kendine yeni bir yol haritası çizer diyorum.
İkinci soruya geçiyoruz. Arzu Hanım'ın sorusu. A B D borsaları için gelecek bir yıl öngörünüz nedir?
Vallahi çok iyimser olamıyorum. Ben klasik olarak bu borsaların çok fazla köpük yaptığı düşüncesindeyim. Ama hani yüzde on beş, yüzde otuz gibi düzeltmelere de inanmıyorum. Şimdi şöyle bakarsak dengeye, belki niye, ne anlamda kötümser olduğum ortaya çıkar. Son yüz yıldır S and P beş yüz on yıl çok yüksek performans gösterdiyse on yılda bunun bedelini ödemiş. Şimdi biz on yıldan yirmi yıla çıktık. Bundan sonra S and P beş yüz önümüzdeki on yıl yılda beş altı getiri getirir. Tahvil faizlerinin, yani risksiz getirinin dört buçuklara yükseldiği bir ortamda kimse S and P beş yüzde hisse almaz. Belki bu düzeltme çok daha erken başlayacaktı. Aslında düzeltme var yani. S and P beş yüzde sekiz tane on tane kağıdı çıkarttık, gerisi sene başından beri prim yapmamış. Ama bu yapay zeka dot-com köpüğünü başlatan gibi hakikaten transformatif, insanlığın kaderini değiştirecek bir icat olmaya gidiyor. Sonu dot-com gibi olacak anlamında söylemiyorum. Çünkü bu sefer o iş, onunla ilgili olan, e, şirketler gerçekten sağlam gelir üretiyorlar ve araştırma yapıyorlar. Yani o olmasaydı, e, piyasalar çok daha fena gidecekti ve açıkçası bir kriz beklemiyorum, yani mali panik beklemiyorum ama çok tatsız seyredecek piyasalar. İki gün önce, yarın da para analize koyacağım. Yine bize dönüyorum. I M F direktörü ve baş ekonomisti hala galiba Gita Gopinath'ın gelişmekte olan ülkelere uyarısı vardı. Üç büyük kriz bekliyor onları. Bir, faizler daha fazla yükselmeyebilir ama çok uzun süre geçmiş normlara göre yüksek kalacak ve çok borçlular. İki, jeopolitik parçalanma, yani bloklara ayrışma. Bazı ülkelerin milli gelirini yılda yüzde beş düşürebilir. Üçüncüsü, iklim faciasıyla mücadele. Bu da Özellikle iklim, ki biz bunlara dahiliz, iklim değişikliğinden çok kötü ül-, etkilenen ülkelerin maliye politikalarını fevkalade zorlayacak. En önemlisi de Çin hikayesi bitti. Güle güle. Dolayısıyla öyle piyasaları heyecanlandıracak, daha yukarı götürecek hiçbir şey bulamıyorum.
Diğer sorumuza geçelim. E, biraz bunu revize edeceğim. E, yarın kalan ayları için Türkiye'de stagflasyon olur mu demiş. Başka bir seyircimiz de resesyon ihtimali var mı diye sormuş. Ben hem iki bin yirmi üç hem iki bin yirmi dört için Türkiye'de stagflasyon veya resesyon riskini sorayım size.
Yani stagflasyon var zaten yani. Bizde stagflasyon hep enflasyon artarken ekonominin daralması olarak tarif ediliyor ama doğrusu o değil. Dinamik olarak baktığında ekonomi çok yavaş büyüyüp enflasyon yetmişlere çıktıysa stagflasyondasın. Yani bu şey bu ve bu stagflasyonist ortamda devam edecek. Yani seçimlerden önce Türkiye resesyona girmez. Ee, şu andaki para politikası ya da girmez. Ama yine orta va-, hakikaten orta vadeli program. yetmiş sayfa okumaya çalışıyorum. Sık sık seçici kredi politikasına atıfta bulunuyor. Ekonomiyi daraltma görevi yüksek politika faizinden kısmen mevduat ve kredi faizine, kısmen de kimin kredi alacağına devletin karar vermesi yoluyla gerçekleşecek. Burada tüketiciler kredi bulamayacak. Konut sahip, yani işte konut belki fakirlere bir iyilik yapılır ama orada da ipotek kredileri bitti. İşletmeler de kredi alabilmek için kesinlikle hiçbir şekilde sermaye birikimlerini olmadığını veyahut da ihracat yapabileceklerini ispat etmek zorunda kalacaklar. Dolayısıyla hani dedim ya en başta, ya bu cari açık, enflasyon ve büyüme hedefleri birbiriyle tutarsız. Peki sen ne düşünüyorsun Atilla diye sorduklarında bence cari açık kesinlikle tutmaz. Öyle bir şey yok. yüzde üçün altına inemeyiz. Enflasyonda başarılı olabiliriz ama bunun için büyümeden büyük fedakarlıklar edilir. Dördüncü çeyrekten itibaren Türkiye'de belki bir on iki ay yüzde bir, bir buçuk büyümeyle idare etmek zorunda kalacağız diye düşünüyorum.
Teşekkürler. Bir diğer seyircimizin sorusu, Türkiye C D S'nin durumu ne olur?
Evet, daha fazla düşmesi çok zor yani çünkü Ağustos ayında ortalama gelişen piyasalar C D S'i otuz beş baz puan yükseldi. Biz neredeyse ortalamaya, yani ortalamanın iki iki buçuk mislinden ortalamaya kadar indik. Bunun üzerine zaten oradaki primin bir parçası da o adam veyahut da kadın aslında gelip Türkiye'de T L cinsinden tahvil almak istiyor. Ama faiz getirileri o kadar düşük ki gelemiyor. Orası şimdi yükselmeye başladı. Bence C D S'lerde yani üç yüz puanın altında kalıcı olmak çok zor.
Hocam enflasyon düşer mi? Sorun gerçekten ekonomik mi? Ekonomik değil, psikolojik mi?
Enflasyon bu para politikasıyla düşmez. Bu kredi politikasıyla çok yavaş düşer. Ama, e, enflasyonda yani bu sene hedeflerini boş ver, yetmişlere gidiyoruz. Gelecek sene yeni hedef O V P'de otuz üç otuz beş galiba. Oraya varabilir miyiz sorusunun cevabını biraz önce Uğur Gürses verdi. Eğer hakikaten yerel seçimlerden sonra kemer sıkma değil gırtlak sıkma <laughs> Beni Türkiye'de dövecekler. Biliyorum, hazırım. Havaalanında bekleyeceğim. Kemer değil, gırtlak sık, gırtlak ümük sıkma politikası başlarsa <laughs> evet, yani yüzde otuz enflasyonlara ineriz eğer bu büyük bir başarıysa.
Şimdi çok bu e, minvalde soru var. Hepsini tek bir soruya indirdik. E, neye yatırım yapalım? Döviz mi, altın mı, borsa mı?
Döviz.
Döviz.
Borsadan çok korkuyorum Semih. Yani şirket ismi veriyorum. Ee, ben e-Bebek'ten çok alışveriş ettim. Çok sevdiğim ve hakikaten hem hizmetini hem mal kalitesini takdir ettiğim bir şirket. Ama kardeşim üç buçuk milyon insan mı katılmış halka arza ya? Yani bu Amerikalıların deyimiyle feeding frenzy, yani köpek balıklarının kan kokusuna gelip birbirlerini parçalamaları. Yapmayın Allah rızası için ya. Bu işin sonu çok kötü. O kişi halka arzda mal bulamadım, ikinci piyasaya saldırır. Yani, e, bireysel yatırımcının zaten, e, borsaya sokulması çok kötü bir fikirdi. Korkunç kötü bir fikirdi. Bu şekilde azgın bir katılım furyası yaşıyoruz. E, ben şahsen kimseye borsadan uzak durun demiyorum. Riskler düşük ama yani benim çok basit bir görüşüm var. Yine bütün şirketlere buradan saygılarımı ifade ederek. Şirketin biraz demlenmesi lazım. Piyasada bir sene geçirsin ki ben onun mali tablolarını, e, araştırmacılarla ve yatırımcılarla iletişimini göreyim. Ben ondan önce almam açıkçası.
Ata- Atakan Bey demiş ki ev, araba ne olur? Çok söylediniz ama bir defa da kısaca rica edeyim sizden.
Vallahi yani şimdi enflasyonist ortamda bunların fiyatları artmaya devam edecek tabii ki ama reel anlamda çöküş başlayacak. Yani özellikle bu Sayın Erdoğan'ın da seçici ve daraltıcı kredi politikasını kabul etmesi artık insanların yatırım için ev alamayacağı anlamına geliyor. En önemlisi de yani şimdiden büyük babalara veyahut annelere yüzde kırk beş mevduat faizi veriliyor. Yakında bunun üzerine strüktür yapılır, structure yapılır. Bir de, e, dolar mevduatı, T L mevduatı gibi gösterilip üstüne sekiz onda dolar getirisi verilir ve konut talebi tamamen çöker.
Ahmet Bey demiş ki küçük bir birikimle bu işe girmek istiyorum. Nereden başlamalıyım? Ne tavsiye edersiniz?
Küçük bir birikimle hangi işe girmek istiyormuş? Borsaya mı girmek?
Herhalde işte finansal piyasa, yok finansal piyasa, dolar, işte borsa, karışık.
Ya girmesin ya, girmesin ya. Gitsin K K T C ya da Gürcistan'da rulet oynasın. Hiç olmazsa bedava içki ve yiyecek veriyorlar.
<laughs>
Çok, çok samimi olarak. Benden hiç yani, benden hiçbir şekilde vasıfsız yatırımcıya borsa tavsiyesi beklemesin kimse. Çok korkuyorum.
Son olarak Serkan Bey'in sorusunu, bu biraz da profesyonel bir soru sormuş kendi kişisel kariyeriyle ilgili. Finans kariyeri hedefleyen bir gence ne tavsiye edersiniz? İngilizce hariç demiş. Kempi'ye gönderme yapmış sanırım.
O, o İngilizceyi.
<laughs>
Valla M B A tavsiye ederim. Ee, ve de iyi bir okulda M B A tavsiye ederim. Ee, yani şu anda üniversite şeyiyle, mezuniyetiyle hiçbir şekilde iş bulamazsınız Türkiye'de. Evet, finansın yolu yeniden açıldı.
E, Türkiye çok uzun süre para akımları da hayatta kalacak. M B A bir de elden geldiği kadar e, iş tecrübesi, staj şeklinde olabilir. Türkiye'de artık e, şirketler çok seçici. Yani herkes koşulları biliyor. Eğer özgeçmişinde bir yerde çalıştığına dair bir şey bulunur veyahut da kendisi e, üniversite mezunu veyahut da M B A e, diplomasını alırken özgün çalışmalar yapmış, bir şeyler katabilmişse kendi bilgi ve becerisine şansının çok daha yüksek olduğu düşüncesindeyim.
Çok teşekkür ederim Atilla Bey.
Ben gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ayrıca e, izleyicilerimin Instagram'da <laughs> şahsi hayatıma duydukları ilgiden dolayı da hepsine minnettarım. En kısa zamanda vatanımda olup yeniden sizlerle yüz yüze görüşmek umuduyla Allah'a ısmarladık diyorum.
Teşekkür ederiz. Bekliyoruz vatan toprağına. Amerika'ya, New York'a sevgiler.